bu ya. Yani? Evet. hep Hepsi, evet. Haydi kenik. Haydi. Evet. Bu ne ya? Evet. Evet. Hop, bakalım ne yazmışlar. Ver lan o mektubu Ben Shh. Hop hop. hop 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 Cem, hop. Asıl ne olur dur okuyalım. Veremek. Verin ben Asıl ne olur. Merhaba. Bu sana son mektubum. Yıllardır bana verdiğin sözleri tutmanı bekledim. Sabırla beni gerçekten seveceğin günü bekledim. Lan <gülme> Ferhat, öldüreceğim lan seni. Ver oğlum. Seni yani. kime kim <gülme> ağlatıyor biz de bilelim. Neyse devam ediyorum. Bütün eziyetlerine katlandım. Bir gün olsun sözümden çıkmadım. Vay, erkeğim benim. Ver o mektubu. Sakin, Ver o mektubu. Ne var olur merak ettik. Devam et sen, devam. Ve dinleyin beyler. <laughs> hep veren taraf ben oldum. Hiç almadım. Sen benim sahibim oldun. Benim elim hep boş kaldı. Beni aldattığını bile bile yanında oldum. Arkama dönüp gitmedim. Lan okuma lan! Gidemedim. <laughs> lan okuma! Ya bu karıyı bu kadar ezme ya. Sen neymişsin be abi? <laughs> yazık lan sana yazık. Evet sessiz beyler. Ben kendi hayatımı değil seninkini yaşadım. Şimdi düşünüyorum da bunu kendi isteğimle değil korkudan mecburiyetten yapmışım. Ben seni hiç sevmemişim de. Lan sus! Tutunacak bir dal aramışım. Lan sus! Aklım başıma geldi artık. Senin esaretinden kurtuldum. Gerçek aşkı buldum. Çekilin! <laughs> Birini seviyorum. Beş aydır birlikteyiz. Ooo! Patrağa bak. <laughs> ha, uçuyor kuş. <laughs> Şş, civciv. Şş. Bak bundan sonra sana civciv olmaz. Böyle boynuzlu bir hayvan bulalım oğlum. Daha yakışıklı olur. Sen ona bıyığını sikeceğim ben ama sen Bakacağız, rahat ol. bakacağız. Heh. Onunla gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Yuh ulan matrağa bak. Vay <laughs> Beyler bitmedi susun. Sana borçlu değilim Ferhat. Af dilemiyorum bana çektirdiğini sanki. ŞARMİN Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan? <laughs> abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan kuzey!